Evet, Zürih'e geldik. Şu anda aracımızı park ettik. Ekip hazırlanıyor. Araba geliyor, dikkat. Ramstrasse otoparkındayız. Buradan gezmeye başlayacağız. Evet, Zürih gezimiz başladı. Şimdi kiliseler bölgesine doğru ilerliyoruz. 3 tane kilise ve güzel bir nehir manzarasının olduğu Rathaus meydanına doğru ilerliyoruz. Devam ediyoruz.
Kulaklarını mı? Eldivenlerini giydir.
Evet, Zürih'te bir UEFA müzesi ve Lindt'in çikolata müzesi de var. Buralarda ziyaret edebilirsiniz. Evet, kiliseler bölgesi Rathaus denen alandayız. Bakın, tam karşımızda bu bölgenin 3 önemli kilisesi. Şimdi bu bölgeyi keşfedelim. Evet, ekip magnetçileri hemen tespit etti. Bu Grossmünster Kilisesi. Şimdi oraya bir çıkmayı deneyelim bakalım. Nasıl fiyatlar?
250 frank.
250. Hey maşallah. Avrupa'nın çalışan en büyük saati. Evet. En eski ve en büyük saatiymiş.
Şurada ben oturayım, bana fotoğraf çek.
Hadi bakalım. 3 kilise bu Aziz'le beraber Zürih şehrinin 3 koruyucu meleğini temsil ediyormuş. Birisi bu. Evet. Koruyucu melekler.
Ara sokaklardan gezimiz devam ediyor. Şimdi nehrin karşı yakasına geçeceğiz.
Baba, ben bir liradan para kazanmıştım ya.
Evet. Evet.
Para nerede?
Ben de.
Bu değil mi?
Evet, solumuzda Avrupa'nın en eski çalışan saati Zürih'te. Tam karşımızda. Güzel manzaralar var. Şurada birkaç fotoğraf çekebiliriz solda ve sağda. Bu iki kiliseyi de şöyle görelim. Yaklaşalım. Etrafındaki meydanları, ara sokaklarını. Evet.
Ne mi alırsın?
Nasıl?
Yapmıyorsan Nisan. Ya da ben çantama koyayım.
Aa, leyleklere bakın. Tam karşıda çatıda yavruları da var.
Vay Nisan, çatıdaki leyleğe bak.
<laughs> Gördünüz mü?
Dön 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 dön. Gördün mü?
Bir şey diyeceğim hani?
Bak altta leylek heykeli.
Ha evet.
Şu anda kuş sıçtı ayakkabıma.
Aha. Evet, her an her şeyin olabildiği.
Leylek
Arkadaşlar İsviçre'de gezimiz devam ediyor. Evet, şu anda oradaki leylek heykelinin gerçek olmadığını fark eden ekibimiz büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Bu Storchen acaba leylek demek mi? Leylek otel. Evet, muhtemelen. Ulan bizi de keklediniz, helal olsun. <clears throat> Evet, Zürih'in ara sokaklarındaki keşfimiz sürüyor. Buyurun. Golden Ghost. Ha, o Ghost dediğin şu ayakkabılar değil mi? Kaç frank? Evet.
575.
575 frank. Yani 20 bin lira civarında. Bir şey değilmiş ya. 20-25 bin aralığında bir yani. Evet, bir çikolatacı da önerelim. Bakın Madeline. İsviçre çikolataları. Yaklaşalım mı?
İçeri de girelim.
Almayacak mısın bize?
İçeri girelim mi?
Şöyle birer top almayacak mısın? Birer atıştırmalık.
Aha işte.
İlginç. Şekilli şüküllü.
Var mı böyle
Çok pahalı. Şaka yapıyorum.
kaç frank?
4 tanesi 16-17 frank. Şunların trüfleri.
Evet. Ne sanmıştım? Ben ucuz olacağını sanmıştım.
Gerisi. Evet. Bana mı çok pahalı geldi?
Yo, öyledir. Burası demek ki çok marka bir yer. Fraumünster Kilisesi'ne geldik.
Sen bir meleksin.
Çok güzel bir saat görseli var. Ve güzel bir meydandayız. Gördük mü İsviçre kruvasanlarını? Evet. Bahnhofstrasse burası. Evet, Bahnhofstrasse. Burası da yine alışveriş ve ünlü mağazaların olduğu bir cadde. Evet, şu anda Louis Vuitton'un mağazasında bir çanta fiyatı alıyoruz. Kaç frank?
1390 frank.
1400 frank. Yani aşağı yukarı 60 bin lira.
Sorry, pardon. 4450 canım.
Ha, yani 5000 desen yaklaşık, bir dakika, şu an error verdim. 5000 frank ya 200 bin lira mı? Yok artık ya. Vay be.
Ne diyorsun?
Evet, Hublot değil mi? Hublot İsviçre değil mi? Kaç frank?
22.900.
Yani 23 bin frank. Yani yaklaşık 4 ile çarpıyoruz. 500 bin lira mı? Değil mi oğlum? 800 bin lira mı?
Hayır, 500 binden daha fazla.
Ne diyorsun ya? Vay be. Bir İsviçre çikolatacısı Laderach da. Aa, ne güzel ama baksana. Değil mi? Aa, bak böyle şey yapmışlar. Bunları ne diyorlar? Kırmalık. Evet. Evet, İsviçre deyince kayak takımları Bahnhofstrasse caddesindeki yolculuğumuz sürüyor.
Bak bakalım.
Evet.
50 frank.
Stanley termoslar 50 frank. Yani uygun mu? 2000 lira.
Ay, Longchamp'ın mağazası.
Ha, Longchamp var.
Efendim.
Evet, şimdi bir İsviçre markası olan Swatch'un İsviçre'de, Zürih'te bir mağazasına gireceğiz ve bakacağız neler olacak göreceğiz.
Victorinox'un
Evet, 90 frank. Yerinden çıkarma, sadece bak. Evet, güzel Swatch markaları var. Simpsons serisi mi diyelim. Bunlar Omega'lar. Bir müsaade edersen saat bakacağım. Bana soru sorma. Tamam, incele, en son gösteririz. Evet, İsviçre'de Swatch'un memleketinde saatlere bakıyoruz. Evet. Güzel saatler var.
Çünkü burada ne?
Şimdi buranın arkasında bir müze var. Biz buradan sağa dönüp bir seyir noktası var. Oraya gideceğiz. Evet. Tarihi Zürih tren istasyonuna geldik. Şöyle size panoramik gösterelim. Hemen karşısındaki Zürih Müzesi'nde göreceğiz. Trenler orada bak. Bu Landesmuseum'da giriş ücretsiz.
Hı hı.
Müze gezmeyi severlere tavsiye ederiz. Biz çok nitelikli müze olmadığı sürece girmiyoruz. Buradan şimdi sağa dönüp o
Resmen müzeyi niteliksiz dedim.
niteliksiz derken yani içinde böyle çok özellikle görülmesi gereken, tabii kimisi çok sever, kimisi sevmez.
Mumumuz sevdiğim.
Biz buradan manzara noktamıza geçelim. Orada Linderhof tepesinde panoramik Zürih görüntüsü olduğunu anlıyoruz. Sonra da bir föndü deneyimleyelim.
Baba bu benim.
Evet.
Hani manzara be?
Uçta. Tamam, ben sürüyorum, bırak.
Kuğuyu görüyor musun?
Aa, kuyuya bak. Ya.
Nereden geldik? O kilisenin arkasından geldik.
Şuradan inebiliriz herhalde direkt.
Çok güzel o çizdik ha. Yürüye yürüye. Hatta şuradan geçtik bak aşağıdan. Dolaştık. <coughs>
Gel.
Anne.
Gene bakalım.
Kuğu nereye gitti? Kuğu orada saklanıyor.
Yok, yanında yavrusu var.
Şimdi iniyoruz tekrar şehir merkezine doğru. Güzel bir seyir noktasıymış. Çıkması zor değil. 5 dakikada çıkılıyor. Zürih'te yapılacak bir başka aktivite de Nisan gibi kuğulara ekmek atmak olabilir.
Hoş geldin. Ley ley lüm lüm ley.
Menüyü alabilir miyim? Evet, ekibimiz şu anda İsviçre'nin ünlü lezzeti olan föndüyü,
Söndü.
open air föndü deneyimleyecek.
Bak artı 18 iç çamaşır baktım ya, önüne düşene bak.
Fiyatları görmektesiniz. Evet, föndüyü deneyimleyecek. Fiyatları görmektesiniz. Fiyatlar franktır arkadaşlar. Evet. Gayet güzel. Hop, dikkat, sıcak olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Mis gibi.
Evet, bir takım materyaller. Bakın inek resimleri. <laughs>
Ekmek bu.
Şimdi ekmeği bandıracağız içine çatallarımızla. O turşu da geldi.
Geldi. Thank you.
Evet.
Ay bu çok güzel anne.
Nedir o soru? Hı? O ne sence?
Evet, o kaynıyor.
Babasının
Aç bakalım ne var içinde. Evet, föndümüz. Evet Eda Hanım, nasıl yeniyor bize bir
Ya onun için önce benim bilmem lazım.
örnek demo.
içinde patates var.
Patates mi?
Oo, çıkar bakalım.
Hop.
Ay çok güzel.
Dur.
Sıcak mı? Annen yardımcı olsun.
Ben yardım edebilir miyim?
Annen yardımcı olsun. Evet, olaylar olaylar. Oo, baby patates mi?
Evet.
Baba bir
Evet, itfaiye geldi bu arada.
Evet, ekmeklerinizi tabağınıza koyun.
Biz föndümüzü. Hadi bakalım. Föndüyü bandırıp bandırıp yiyelim, soğutmayalım.
Bildiğin muhlama yani. Ela peçeteni çek.
Anne peynir. Bandırdım.
Evet, turşunuzu da alın tabağınıza.
Evet, yediğimiz yeri de şöyle göstereyim. Hemen cadde üzerinde. Adı da işte adı da şöyle yani. Siz İsviçre'ye çevirin. Ben okuyamıyorum. <laughs> Evet, İsviçre'nin tünellerinden geçerek şelaleler bölgesine doğru, Rheinfall şelalesine doğru ilerliyoruz. Yaklaşık yarım saat uzaklıkta merkeze.